Evet, herkese iyi akşamlar sevgiler. Yeni bir belgeli yorumla beraberiz. Bu akşam önemli bir dosyayı ele alacağız. Büyük çökme ve illegal petrol sevkiyatı iddiası. Bütün yolların Bodrum Yalıkavak Marina'ya çıktığını görüyoruz. Maalesef illegal ticaret Birleşmiş Milletler raporlarında da yer buluyor. Konu Libya'nın kaçak petrolü. İşin ilginç yanı ticaretin Türkiye'nin desteklediği ihvancı hükümetin karşısında yer alan Rus paramiliter grubu Wagner ve işte o sözünü ettiğimiz, hep konuştuğumuz yıllardır ihvancı hükümet Sarraç ile yapılması. Peki şehitleri petrol için satanı neden görmezden geldiniz? Şimdi soru bu. Türkiye'nin ilişkileri, itibarı ve uymadığı uluslararası anlaşmalar bize belki bugünden yarına bir şey söylemiyor ama emin olun ki çocuklarımızın geleceğine, itibarına bile damga vuracak Türkiye'de bu olan şeyler. Evet, yayına başlamadan önce o hatırlatmayı yapmak istiyorum. Bu haber ve videoların daha çok kişiye ulaşması için abone olmayı unutmuyorsunuz. Bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz ve katıl butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Evet, hazırsanız başlayalım. Çok önemli bir konu olduğunu bir kez daha tekrarlayayım. Dosya üzerinden gideceğiz. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı terör ve örgütlü suçlar tarafından yürütülen çok önemli bir dosya var elimde. Bu dosyayı tutuyorum. Dosya gizli olarak yürütülüyor. Gizlilik kararı var. Ancak biz halkın bilgi alma hakkını sonuna kadar yanında olduğumuzu düşünüyoruz. Bunun nedenle de buralardan bilgiler vereceğiz. O yüzden de paylaşıyoruz. Evet. Bir sonuç çıkıp çıkmayacağını zaman gösterecek bu dosyayla ilgili olarak. Umarız yine siyasi ilişkiler, konjüktür ya da talimatlar dosyanın akıbetini belirlemez. Yani Türkiye'de bu dosyalar artık siyaseten belirleniyor biliyorsunuz, yargı kalmadığı için. Çünkü konu çok hassas bir konu. O yüzden bu temenniyi yapıyoruz. Uluslararası anlaşmaları ve Libya hükümeti kanunlarını delerek kaçak petrolü dolaşıma sokmak. Ayrıca aynı dosya içinde son zamanlardaki en büyük mala çökme iddiası da yine bulunuyor. Şöyle söyleyeyim hemen, 14.11.2023 ve 16.10.2023 tarihinde verilen dilekçeler aynen ifade tutanağına da yansıyor. Özetle şöyle, bu tutanaklarda şu söyleniyor, bu ifadelerde şu söyleniyor. SYM E-Petrol Ticaret AŞ isimli şirketin yönetim kurulu üyesiyim. Söz konusu şirket bizim aile şirketimizdir. Yaklaşık 30 senedir gemi yakıtı ikmali işiyle uğraşıyoruz. Bunu nesilden nesile, kuşaktan kuşağa yapıyoruz. 2022'de şirketimiz uluslararası ortaklık girişiminde bulunarak Koral Enerji isimli firma ile ilişki kurdu diyor. 2023 64 XXX soruşturma numaralı dosyada bu hususta da beyanda bulunmuştuk diyor. Şimdi burada şirketlerin isimleri veriliyor. Yani bu kumpas kuran şirketlerin isimleri veriliyor. Aslında bir şirket geçiyor, tek bir şirket geçiyor. Fakat onun böyle yan şirketleri, çetrefillenen dalları, budakları var. Bunların hepsini göstereceğiz. Zaten sevgili editörüm de ekrana verdi hemen. Bunlar Poliport Kimya Sanayi, Ticaret ve Anonim Şirketi. 8 şirket var. Polisan Holding Anonim Şirketi, Alka Geste Limited Şirket diye bir şirket ve Koral Enerji başında bahsedilen DMC C diye bir şirket, yine Koral Enerji'ye bağlı olduğunu anladığımız Koral Enerji PTE ve Madomox, DMMC ve Madoxo isimli şirketler bunlar. Şimdi İstanbul'da bulunan Boğaz trafiğindeki gemilere yakıt veriyoruz görüntüsü altında dolaşıma yasak Rus ve Libya petrolünü sokmak deniyor. Bunun için de sahte evraklar düzenleniyor ve yakıt Türkmenistan ya da Malta menşei gösterilerek sisteme dahil ediliyor diyor. Bunlardan kazanılan para ile Hafter ve Wagner silahlı grupları finanse ediliyor diyor. Çünkü getirmiş oldukları petrol Hafter ve Wagner isimli grupların hakimiyeti altında bulunan bölgelerden geliyor. Yani bir kazan kazan mantığı burada. Hafter'in ve Wagner'in bağlı olduğu bölgelerden gelen petrol çeşitli anlaşmalarla Türkiye'ye getiriliyor. Ne yazık ki iddia bu yönde. Yani Türkiye'deki şirketler bu gruplarla çalışmış. Aslında Türkiye'nin de yani böyle kamuoyuna deklare edip yani biz tam işte ihvancılarla işbirliği yapıyoruz deyip tam da onun karşısında olan şirketlerle çalışılmış. Libya'da çıkarılan veya yüklenen mazotun Türkiye'ye sokulması yasak. Tabii silah ticareti falan da yasak ama bu yasaklar da delindi hep. Yani Türkiye'nin deldiği yasakları, Türkiye'nin yan çizdiği uluslararası anlaşmaları biliyorsunuz en başından beri. Evet, Libya'da çıkarılan veya yüklenen mazotun Türkiye'ye sokulması yasak. Libya hükümeti gibi Birleşmiş Milletler'in de bu hususta kesin kararı ve talimatı bulunuyor.
Şimdi bu ifadelere göre Türkiye'nin başı yine uluslararası alanda belaya girmiş olabilir. Türkiye'de dosyaların bu gizlilik kararlarıyla kamuoyundan gizlenmesi aynı etkiyi dışarıda yapmıyor. Keşke yapsa diyoruz. Yani hani yurttaş olarak, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak keşke yapsa, bir de uluslararası arenada Türkiye'nin boynu bükülmesi, daha da kötüsü Türkiye çeşitli anlaşmaların mezesi olması. Türkiye'de dosyaların evet bu gizlilik kararlarıyla kamuoyundan gizlenmesi mümkün oluyor ama aynı şekilde uluslararası alanda bu işler işlem görmüyor elbette. Türkiye yaptırımlarla karşılaşıyor. Dahası bir şantaj seçeneği elde tutularak her anlamda rehin bırakılıyor. Daha da acısı rehin bırakılmak da değil, esir alınıyor yani. Maalesef bu usulsüzlük Birleşmiş Milletler raporuna da girmiş durumda. Yani bu da çok sıkıntılı bir durum. Rapora bakmak isteyenler de raporun bu kısmında anlatacağım. Linki de bırakalım. Buradan da takip edebilirsiniz. Yani Türkiye'de bir dosya var ayrı, Birleşmiş Milletler'in de gemiler üzerinde birazdan anlatacağım tuttuğu rapor var. Peki usulsüzlük nasıl yapılıyordu? Şimdi ismini verdiğimiz şirketler bu işin içerisinde ayarladıkları ya da kiraladıkları tankerler önce Malta'dan mazot alacağız diye yola çıkıyorlardı. Ama bunu yapmıyorlardı. Yunanistan'ın Girit Adası açıklarında gemide bulunan AIS sistemi deniyor. Yani uydu yoluyla takip sistemi. Bunu kapatarak gemiyi Libya'ya yönlendiriyorlardı. Yani aslında arkadan dolanıp biraz bekledikten sonra Libya'ya gidiyorlardı. Libya'daki durakları Bingazi Limanı oluyordu. Burada da işte o Wagner ve Hafter gruplarının kontrolü altında bulunan liman bölgesinden satışı yasak olan mazotu gemilere yüklüyorlardı. Ardından şu oluyordu. Gemiler tekrar Girit Adası'nın güneyine gidiyordu ve aradan 2 gün geçmiş oluyordu. Bu 2 günün sonunda da artık Girit Adası'nın güneyine gidildikten sonra tekrar AIS uydu sistemini açıyorlardı ve Türkiye'ye dönüyorlardı. Ve buradan da sanki Malta'dan geliniyormuş gibi bir izlenim yaratıyorlardı. Fakat buradaki mal Mersin ve buradaki gemiler Mersin ve Gebze limanına demirliyor. Burada da mal boşaltılıyordu. Bakın ifade tutanağında şu sözler yer alıyor. Kaçak mazot gümrüğe de sanki Malta açıklarından OPL, bu OPL denizde gemiden gemiye nakledilen petrol ürününün yüklenmesinin Bu işlemin ismi. İşte o OPL ile aldıklarını beyan ederek Poliport Kimya'nın ve Marmara Ereğlisi'nde bulunan Opet'in, burası da bir A tipi antrepodur, Alkegasta ve Madox isimli şirketlere kiraladıkları depolara malı indiriyorlardı. Buradan da Boğaz trafiğinde bulunan gemilere ve diğer mazot terminallerine satış yapılıyordu. Buradan sağladıkları paralar ne oluyordu? Şöyle ifade ediliyor. Dubai hesaplarına işleniyordu. CYM Enerji'nin yönetim kurulu üyesi şu bilgileri de vermeye devam ediyor. Depo kiralayan terminalin sahibi şirketlerin de sorumluluğu bulunmaktadır diyor. Çünkü bu şirketler ürünün menşeinin ve yükleme limanının neresi olduğuna dair evrakların doğruluğunu kontrol etmek zorundadırlar diyor. Yani burada bir ihmal veya kasıt olabilir demeye getiriyor. Bu şirketlerin Libya'dan getirdiği tankerlerin listesi Yarımca Gümrük Müdürlüğü'ne sorulup evrakların doğruluğu kontrol edilebilir diyor. Bu hususta araştırma yapıldığında 20'ye yakın kargonun bu anlatılan usulsüzlüklerle Türkiye'ye getirildiği ve çeşitli firmalara satıldığı tespit edilmiştir ifadelerini kullanıyor. Şimdi Korel Enerji, Alka Gesta Petrol ve Madok isimli şirketlerin birbirleri arasında da organik bağlar olduğunu görüyoruz. Kağıt üzerinde sahipleri farklı görünse de bir tek elden yönetildikleri yine iddia arasında, zaten çalışanlarının da aynı firmalar arasında çalıştığı, buralarda bir sirkülasyon olduğu görülüyor. Eş zamanlı bir başka iddia daha var. Yine CYL firmasının yöneticisinden geliyor. Firmanın tamamen üstüne çökülmesi. CYL'nin petrol piyasasındaki yeri %20-25 civarındaydı. Yani Türkiye'den söz ediyoruz elbette. Bu çok anlamlı bir duruma götürüyor bizi. Çünkü bu iddianın çok büyük bir iddia olduğunu anlıyoruz. Yani petrol çok kazandıran, çok büyük servetler elde ettiren bir ürün ve %20-25 Türkiye piyasası içerisinde çok önemli bir rakam. Peki bu çökme operasyonu nasıl gerçekleşiyor? Neden gerçekleşiyor? CYL şirketi üyesi bunu da şöyle anlatıyor. Diyor ki Korel Enerji firması bizimle ortak olma bahanesiyle bizi batırdı diyor. Yani bir takım karmaşık süreçler anlatılıyor tabii burada. Piyasadaki hakimiyetimiz tamamen bunların eline geçti diyor. Böylece usulsüzlüklerini rahat rahat gerçekleştirdiler diyor. Nisan 2022 yılında biz faaliyetlerimizi durdurduk diyor. Mayıs 2022'de Poliport'a ilk Libya malını girdiler diyor.
Poliport evraklardaki söz konusu eksik ve çelişkilere rağmen malı kabul etti, devam etti buradan da diyor ve yasa dışı petrol piyasaya sürüldü diyor. Şimdi bunlar gerçekten hem uluslararası taraftan bakıldığında hem Türkiye'de bir yurttaş tarafından bakıldığında, bir gazeteci tarafından ya da siyasetçi tarafından gözlemlendiğinde gerçekten de çok vahim iddialar. Devam edelim şimdi. Tespit edilen sevkiyatlar da var ve bu sevkiyatlar içerisinde 3 sevkiyatı anlatacağım size. 3 sevkiyat belirleniyor daha doğrusu. Bunları özetleyeceğim. Birincisi, bakın burası yine çok kritik bir nokta. Çünkü malın hacmini görüyoruz ve sonrasında ne olduğunu görüyoruz. Malta'dan yüklendiği beyan edilen 2.482.732 kilogramlık gazoil var. Gebze Poliport Limanı'na boşaltılıyor. Şimdi evraklarda çelişki var. Nasıl çelişki? Beyannamede ürün menşei Malta, faturada Türkmenistan yazıyor. Şimdi demek ki hani bir işlerine geldiği gibi girmişler, bir Malta girmişler, bir Türkmenistan girmişler. İkinci böyle çok yüklü sevkiyat Malta'dan yüklendiği belirtiliyor ve 3.279.975 kilo gazoil yine Gebze limanına boşaltılıyor. Beyannamede yine ürünle ilgili enteresan bir şey yazıyor. Ürünün yükleme limanı Malta, menşei Türkmenistan'dı diyor. Bir tane daha yine aynı yer, yine Gebze Poliport'a indirilen mal 2.777.744 kilogram gazoil. Yükleme limanı yine Malta, malın menşei Türkmenistan'dı. Şimdi buralarda biraz dolanmamız ve buraları anlatmamız lazım. Gemilerin yüklendiği limanla ilgili belge, kaşe, imza, sorumlu şirket isimleri yok bu evraklarda. Bunu hemen söyleyelim. Şimdi Türkmenistan menşeli petrolün Malta'ya götürülüp ardından Türk limanlarına getirilmesi denizcilik sektörünün olağan akışına aykırı olduğu gibi coğrafyaya da çok ters. Coğrafyanın <laughs> olağan durumuna da aykırı bir durum. Bu petrolün hangi gemilerle taşındığını söyleyelim. Yine burası kritik. Neden kritik? Tam da buradan Birleşmiş Milletler kaydediyor meseleyi işte. Bu petrol gemilerinin isimleri MT Tony ve MT Istra. Bu gemilerle taşınıyor. Petrolün Gebze'ye indirildiği tarihte Birleşmiş Milletler bir rapor yayınlıyor. Maalesef Türkiye'nin çok başını ağrıtacak bir rapor. Zira bu rapora göre MT Tony ve Istra MT Şilepleri Libya Bingazi limanından o tarihte yola çıkıyorlar.
Şikayet dilekçeleri ve tutanağa giren ifadede çok daha tuhaf bir yer var. Belki tahmin edeceksiniz. Bizi her zaman o yıllardır üzerinde konuştuğumuz yere götürüyor. Bize bu durum bütün yollar Yalıkavak Marina'ya çıkar dedirtiyor. Çünkü şikayet edilenler arasında Anar Alizade de var. Çok anlattık bunu, çok yazdık ama bir kere daha anımsamak gerekiyor. İşte Yalıkavak Marina'daki o meşhur fotoğrafı da görüyorsunuz. Şimdi kim bu Anar Alizade? Mübariz Mansimov'dan ele geçirilen şirket Palmali ve Yalıkavak Marina, Palmali'nin altındaki şirket işte tam da bunların sahibi. Aynı zamanda elleri Azerbaycan Devlet Petrolü SOCAR'ın da içinde bu kişinin. Anar Alizade'ye ilişkin bir şikayet yazılmış. O şikayet de şu: bu işten Türkiye SOCAR Enerji Ticaret büyük kazanç sağladı deniyor. SY Petrol oyun dışına itilmiş. SOCAR tedarikinin büyük bölümünü Koral'den sağlamaya başlamıştır diyor. Yani burada SOCAR Türkiye ile Koral'in de, yani işlerin başlangıç noktasının da neredeyse ortak başladığını görebiliyoruz. Kaçak petrolü almak elbette daha ucuz. SOCAR daha çok kazandı, daha az ödedi. Koral piyasa gelirini büyük ölçüde arttırdı. Yani bir kazan kazan ilişkisi vardı. İki şirket arasındaki organik bağ da bir belge üzerinden görünüyordu. Çünkü şirketin batırılan senetlerinin icra takibi SOCAR Türkiye Hukuk Bürosu tarafından başlatıldı. Aslında bağları çok açık görüyoruz bu şikayette. Mansimov'un tasfiyesi biliyorsunuz, Mübariz Mansimov, Yalıkavak Marina ne olduğunu da defalarca anlattık. O tasfiye sonucu Palmali Gemicilik Şirketi ve onun altındaki işte Yalıkavak Marina Singapur'da kurulan RSR'nin eline geçti. RSR, Azerbaycan Devlet Petrolleri SOCAR'ın bir yandan içini boşaltan, diğer yandan şirket üzerinden kara para akladığı iddialarıyla gündeme gelen Anar Alizade'ye aitti. Hala da Anar Alizade'ye ait. Alizade Aliyev ismini kullanıyordu. Yani soyadı Aliyev'di ama bu ismi gizlemek için Alizade ismini kullanıyordu. Esas soyadı Aliyev'di. Türkiye'de de bir ismi vardı. Bunu da anlatmıştık. Akın'dı. SOCAR Genel Başkanı, yani dünyadaki Genel Başkanı Rövnak Abdullayev'in de yeğeniydi. Eski başkanı Rövnak Abdullayev'in yeğeniydi.
SOCAR'la bağı olan da onlarca şirket vardı. Bunları da anlatmıştık. Şimdi Azerbaycan Ulusal Petrol Şirketi SOCAR'ın birçok projede ortağı ve yüklenicisi olarak Anar Alizade iş yaptı. Şimdi tabii Yalıkavak Marina'yı anlattığımızda, Anar Alizade'yi anlattığımızda, Palmali'yi anlattığımızda bir de Mehmet Ağar'ı anlatmamız gerekiyor. Bir de Mehmet Ağar ayağı ortaya çıkıyor. Bu fotoğraf önemli. Bu fotoğraf belki biraz kalabilir burada. Sedat Peker işte ne anlatıyordu? Marina'nın Mehmet Ağar tarafından, Yalıkavak Marina'nın işte o Anar Alizade'ye ait olan, SOCAR'la ortaklık yapan, buradan da şikayetçi olunan Anar Alizade'nin hüküm kurduğunu ama Marina'nın da Mehmet Ağar tarafından ele geçirildiğini söylüyordu. Ağar Marina yönetiminde olmasını önce Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın isteğine bağlamıştı ama sonra çark etmişti. Demişti ki Palmali bize bu görev verdi dedi. Hatta böyle daha da ileri gitti. İşte mafya çökmesin diye buralarda biz buranın bekçiliğini yapıyoruz filan dedi. Yani Palmali bir görevi verdi, SOCAR verdi, Anar Alizade verdi, Azerbaycan Cumhurbaşkanı verdi. Hiç fark etmiyor. Hepsi aynı kapıya çıkıyor aslında. Yani uluslararası bir durum var burada yani. Ağar da emanetçinin emanetçisi. Nereden geldiği belirsiz petrol iddiaları ve marinaya giren gemilere verilen yakıt düşünüldüğünde bu emanetçiliğin bile böyle astronomik rakamlar üzerinde durduğunu ifade edebiliriz tabii. Marina'da petrol istasyonu var Ağar'ın. Ama şöyle demişti, görevi bıraktım demişti. Bunun bir karşılığı olup olmadığını hala bilmiyoruz. Hala kamuoyuna bırakmak durumundayız. Tabii Marina'dan ayrılmadığı da iddialar arasında. Şimdi bundan 11 ay önce uzun zamandır ortalıkta görülmüyordu. Eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar bir anda böyle Azerbaycan'da ortaya çıkıverdi. Gelirinin depremzedelere bağışlanacağı açıklanan Karabağ Galatasaray maçı öncesinde Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'le aynı kareye girmesi ilginçti. Bana göre böyle, sizce de biraz tuhaf olabilir. Böyle düşünüyorum. Şimdi Türkiye yıllardır Libya'daki Mavi Vatan projesini konuşuyor.
Yani işte Türkiye hani her yeri fethediyor, her yere yayılıyor falan ya. Burada da yani tıpkı Suriye'de başka amaçlar olduğu gibi Libya'da da işte o deniz münhasırı anlaşmaları filan, Mavi Vatan anlaşmalarıyla burada yıllardır dinci, ihvancı Sarraç hükümetini de destekliyor. Tam karşısında da Sarraç hükümetinin işte Halife Hafter birlikleri var. Libya'da cihatçılarla savaşan bir grupta o bildiğiniz Rus paramiliter kuvvetler Wagner'in lideri oldu. Yevgeni Prigojin. Prigojin de vardı ama bildiğiniz gibi yine Prigojin Putin'e karşı ayaklanmıştı ve geçtiğimiz yıl Ağustos'ta Moskova yakınlarında düşen bir özel jetin içindeydi. Şaibeli bir biçimde de ölmüştü. AKP iktidarı yıllardır savaş bölgesinden dincilik alıp getirir. Silah satar, silahı da götürür. Kirli petrol anlaşmaları imzalar. Yine oralardan alır, buralardan ucuza götürür. Tabii perde arkasında imzalanır bu anlaşmalar. Yani öyle karanlık örgütlerle masa önünde anlaşma imzalamazsınız. Görmezden geldi veya pay aldı ticari anlaşmalarla da bu savaşlar yürür. Buralardan pay alınır ama. O yüzden biz hep aynı soruyu sorduk. Savaş bölgelerinde ne işiniz var? Bunu sorarken aslında burada çok kritik noktalara dikkat çekiyorduk. Burada ideolojik bir amacınız var, burada ticari bir amacınız var ve bu ticaretten böyle sınırlı bir kesimde para kazanıyor. Buradan topluma da siz bu kazançları elde ederken, yani siyaseten kazançlar, ticareten kazançlar elde ederken buradan da topluma belli böyle faturalarınız olur. Sadece mülteci, demografi değişikliği, kan gözyaşı taşırsınız. Tam da böyle oldu. Biz bu soruları soruyorduk ama bu soruların karşılığı da hep ağır oldu. Şimdi 22 Şubat 2020 tarihinde Libya'da yaşamını yitiren MİT mensuplarının kimliklerini ifşa etme davası. Büyük kıyamet kopmuştu hatırlarsınız. O davada Barış Pehlivan, Barış Terkoğlu, Aydın Keser, Hülya Kılınç, Mehmet Ferhat Çelik ve Murat Ağırel de tutuklanmıştı. Ben de Türkiye'de olsam tutuklanacaktım. Ben yurt dışında olmam sebebiyle, çünkü bu haberi ben de ilk yapanlar arasındaydım. Hakkımda yakalama kararı çıkarıldı. Dosyam ayrıldı. Hala da yargılanıyorum yani ben bu davada.
Şimdi bu olaydan yıllar sonra AKP vekilleri ve saray sözcüsü Fahrettin Altun MİT toplantısını <laughs> yayınladı biliyorsunuz. Deşifre etti, ifşa etti. Biz şunu yapmıştık, yani çok masumca bir şey yapmıştık. Askerler üzerinden, yaşamını yitiren askerler üzerinden Türkiye sorusunu sormuştuk. Demiştik ki yani siz ticari anlaşmalara devam ederken insanların ölmesi mantıklı mıdır? Bunu sormak istiyorduk aslında. Bu sorunun son derece mantıklı olduğunu bugün itibariyle bir kez daha görüyoruz. Ve bu soruyu sormaya devam edeceğimizi de ifade ediyoruz. Suriye olsun, Libya olsun, dünyanın başka Somali olsun. Bu soruyu buralardan soracağız. Çünkü görüyoruz ki esas mesele yakın bir çevrenin ve ailenin ticari faaliyetler içerisinde bulunup para kazanmasıymış. Türkiye ihvancı hükümetiyle işbirliği yaparken karşısında yer alan, bu ihvancı hükümetin karşısında yer alan Wagner ve Hafter ile kirli petrol ilişkileri görmezden geliniyormuş. İfade tutanağına yansıyan inanılmaz satırlar var. O satırlarla bitirmek istiyorum. Çünkü gerçekten de bunlar çok düşündürücü satırlar. Şöyle deniyor ifade tutanağında. Şüpheli firma yetkililerinin ticareti yasak olan Rus petrolünü gerçek dışı evraklar düzenlemek suretiyle Türk limanlarına getirdiği ve dolaşıma soktuğuna dair ciddi emareler bulunmaktadır. Gerekli araştırmalar yapıldığı takdirde düzenlenen gerçek dışı evrakların aksine mevzu bahis petrolün menşeinin Libya, sahibinin ise Türkiye Cumhuriyeti Devleti aleyhine faaliyetlerde bulunan Wagner ve 16 Türk askerini şehit eden Hafter grubu olduğu anlaşılacaktır diyor. Nitekim ilgili sevkiyatlara ilişkin tanzim edilen belgelerin sahteliği Birleşmiş Milletler'in yayınlamış olduğu raporla açıkça ortaya konulmuştur ifadeleri geçiyor. O raporun linkini bir daha koyup iyi akşamlar deyip bitirelim.